Evet arkadaşlar, bugün ilk defa Wild Rift'te Riven oynayacağım. Şöyle ayarlarımı yapayım. Oyun hemen başlıyor burada ya. K D gelene kadar başlamış. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Wild Rift'e alışmamız birazcık süre yani sürmüştü ama kardeşim Riven'da affetmem de bu ne bu oğlum? <laughs> Fast combo direkt yapıyor lan bu. Şaka mı? Öleceksin. Ya var ya bak işte Wild Rift olsa on iki yıl boyunca Riven oynadığım için her şeyine hakimim arkadaşlar. Hapşıracağım galiba, bir saniye.
First blood.
<coughs> Hep beraber. Şu an video atacağınız her like Casping'e çok yaşa demektir arkadaşlar. Beğeni atalım ki kanal çok güzel bir şekilde Wild Rift tarafından da önerilsin. Çünkü Wild Rift izleyen kardeşlerimiz, dostlarımız kanala gelmeye başlamış. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Haftanın bir günü Wild Rift oynayıp kafa dağıtıyoruz. Farklı farklı mecralarda oynamak benim hoşuma gidiyor. Ben normalde hayatta O T P'ydim arkadaşlar. Nasıl O T P? Bir şey oynuyorsam başka bir şey oynamıyorum falan filan da artık bu kuraldan vazgeçtim. Tamamıyla kendimi yeniliklere açık olan bir insan haline getirdim. O yüzden Wild Rift'te de oynuyorum. Keyif alıyorum yani. Ne alaka diyeceksiniz ama çok alaka bir şey. Bu ka-, şeyinizi yansıyor, karakterinizi yansıyor yani. Ne bileyim, her gün aynı içeceği içmek, her gün aynı yemeği yemek, her gün aynı tarafından kalkmak, bilgisayarın dekorunun hep aynı olması gibi düşünün. Farklı farklı şeyler yapmak sizin modunuzu arttırıyor. Gel bakalım dostum. Of. Oy. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeyim mi size? Sıfırdan Master'a kadar Wild Rift'te Riven'la Ranked kasıp seri yapacağız. Evet arkadaşlar. Şu an normal oyun girdim. Karşıda platlar var. Plat zümrüt falan var bu arada. Ya bir adamın zümrüt çerçevesi vardı veya plat çerçeve çıkaramadım ama ya plat ya zümrüt olması lazım. Bizim takım da aynı şekilde. Bu şekilde simgeler var. on olacağım. on level'dan sonra da dereceli açılıyor. Direkt sıfırdan Master'a seri yapacağız. Kral, sana var ya bir combo yaparım şimdi. Çok da alışık değilim klavyeden, şey telefondan oynamaya ama ölecek. Öldü. <laughs> Daha çok iyi. Oh be. Yani V R oynarken şu hissiyatı istiyordum arkadaşlar. Bunu istiyordum. Çok muydu ya? Benim Riven'ı oynamam gerekiyormuş. Ölmedim ki. Bay bay. Bay bay kardeşim. yüz elli gold mu istiyor karar mı? Base atmış olduk şu anda. Tamam. Şunu alalım. Bir dakika. İki tane mi çekiç istiyor?
Oha ne kadar saçma. İki tane kurt var çekici alacağım, kararma geliyor. Oha ne kadar saçma. Bilmiyorum, bana saçma geldi arkadaşlar. Wild Rift izleyenler, yemek yiyenlere afiyet olsun. Çayısını, çayısını kahvesini içenlere buradan afiyet olsun arkadaşlar. Kafanızı dağıtmaya geldiniz. Ben de size bunun en iyi şekilde sağlamaya çalışacağım. Taptan defol kardeşim benim buradan lütfen. Proxy'ye çıkıyoruz değil mi burada? Bir dakika, burayı push diyeceğim ben. Ve proxy'ye çıkacağım. Çok hızlı pushlayalım burayı. Bir de arkadaşlar Wild Rift'te Riven'a üçlü kuvvet alınıyormuş. Kararmadan sonra üçlü kuvvet almak mecburiyetindeyiz maalesef. Aga hoş geldin. Hiç sıkıntı yok. Hoş geldin. Bir tane daha vuracağım sana. Vuramıyor muyum? Bir de Wild Rift'te Riven'a kill aldığımız zaman bir tane daha e, ultinin dalgasını fırlatmaya hak geliyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Yeni öğrendim. Oha yani. Yaktım seni. Kaçışın yok. Ah lan. Varmış. Okey. Farm yapmaya devam. Çık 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 çık. Hit almayalım buradan. Hit almayalım buradan. Gold kasmaya devam. Şimdi bakacağım kim kaç K gold kasmış arkadaşlar. Eminim bizimki fazladır. Bakayım. dört bin gold'um var. Oyunda dört bin dört yüz sadece Samira. Rakipte bu kadar gold kasan kimse yok. Samira'da geçeceğim şimdi arkadaşlar. Merak etmeyin. Samira'ya geçeceğim. Sen gelme kardeşim buraya. Biz proxy yapalım. Oh. Bir dakika. Önce farm. Önce farm. Önce farm. Gel. Gel gel gel. Hoppala. <laughs> Of, takım bayağı iyi geziyor şu anda. Çok çabuk winlemek istiyorum bunu arkadaşlar. Telefonda yerim yok. Yani maç sanırım şu an kaç dakika? beş değil mi? on dakika sürerse telefon bir anda ekran kaydını kapatabilir. Zaten bu yüzden ilk Wild Rift oynadığımda bilgisayardan oynamaya denemiştim. Telefonda yer olmadığı için. Ama sizler yorum attınız. Dediniz ki Wild Rift telefondan daha iyi. O yüzden telefona geçtim. Sıkıntı yok. Artık telefondan böyle çatır çutur rank kasacağız. Bir an evvel on olup e, dereceli girmek istiyorum. Ve dereceli girip golda çıktıktan sonra size arkadaş ekleyeceğim. Sizlerle birlikte de oyun oynayacağız. Konuk olarak alacağım sizi videoya. Haftanın bir günü oynuyoruz burada dereceli olarak zaten. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Bir yere yetiştirecek bir şeyimiz yok. Eğlencesine. Oyunların asıl amacı eğlencedir. Bunları unutmadan. Bak telefon ufaktan drop yiyor, fark ettiniz mi? Ekran kaydı alacak yerimiz yok. Oyunu çok seri bitirmemiz lazım. Çok seri. Kill'e ihtiyacım yok. Oyunun bitmesini istiyorum hocam.
The enchanted dragon have spawned.
Oyunun bitmesini istiyorum yoksa kayıt iptal olacak. Hop. Pushla burayı. Pushla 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 pushla. Çok seri win lazım bize dostum.
Hop, kuleye işliyor mu? Çok güzel, çok güzel. Riven'ın pasifi kuleye işliyorsa LoL'de olduğu gibi çok iyi.
Killing
Ki şu an LoL'de Riven artık jungle biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yarın da onun videosu geliyor. Haberiniz olsun. Bu V R izleyenlere özel olsun buradan spoiler. Yarın Riven jungle videosu geliyor. Hmm. Nereye gidiyorsun? Tamam, proxy yaparım ben yine burada.
Your team has slain the dragon.
Hop. Çok iyi. on level'ım, adam yedi level arkadaşlar. Adama üç level diff attık lan. <laughs> Hop. Hop. Gelme.
Slain.
Ben bu kuleyi de alacağım. Bir şey söyleyeceğim. Bir kulede açtıktan sonra oyun bitiyor ha. Şaka maka. Proxy.
Rampage.
Proxy, proxy, proxy. Severiz proxy'yi. Şu an proxy olmuyor tabii ki kuleye aldığımız için ama. Yapamıyorum komboyu. Lan. Ya çok zor lan telefonla oynamak. Oha. Elim ayağıma karıştı. Oh, kan içen misin be? Kan içen misin be? Normalde orada var ya E ulti flash W Q R Q falan bir sürü combo atmasını istiyorum ama arkadaşlar üçün birini aldım. Telefondan combo yapınca şu parmakla yapıyorsun her şeyi. Tık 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 olmuyor yani. Kameranın açısı güzelmiş ya. Onu fark ettim şu anda. Işık nasıl? Bu. Yeni bir ışık aldım. Böyle ambiyans değişsin diye. Zaten Şubat ayında biliyorsunuz Çorlu'ya geri döneceğim. Aile evine geçeceğim. Orada da odamı tamamen değiştireceğim. Mükemmel bir setup yapacağım sizlere. Bunları niye burada söylüyorum? Benim Wild Rift'te izleyen varsa has izleyicimdir. O da her şeyi öğrensin kardeşim. Birazcık V I P misali, anlatabiliyor muyum? Bu videoyu izlemeyen bir şeyler kaçırsın yani. Ondan söylüyorum. Aga ben bota bakayım bir. Onun avradını. O ne? Gidiyoruz mu bota? Hadi. Hadi hadi kapışalım. Geldim. Selamünaleyküm.
Bottom turret is under attack.
Hoppala, bir kill geldi. Devam. Sen de bendesin kardeşim benim. Mobilden de olsa Fast Combo'yu her zaman severiz. Oha! Ultinin dalgası bir daha geldi harbiden. Doğruymuş. Nami'yi gördüm. Doğruymuş.
Slain an enemy.
Atlayamadık. Harbiden şey yapıyormuş arkadaşlar. Of ya, keşke bu LoL'e gelse. Çok O P lan. Harbiden çok O P. O zaman buradan pushlamamız lazım. Minyonları falan vesaire. Biz on bir level'ız. Var mı on bir level olan? Rakipte on level Yasuo var en fazla. Bak şimdi nasıl X P kasacağız, izleyin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oha, oha. Oha. Üçlü kuvveti aldım. Ee, kararma kanı içen üçlü kuvvet. Ölümün dansı mı gidiyoruz? Ölümün dansı gidiyoruz. Uzun kılıç, uzun kılıç. En son zırh eşyası. Şimdi şuraya bakalım bir kim ne kasmış. Try'da sıfır dört oynuyor, dört bin dört yüz gold, beş bin gold, altı bin sekiz yüz, altı bin yüz, altı bin dört yüz. Bizde dokuz bin iki yüz gold var. Oha. Bak Samira'ya geçmişiz. Adam ona dört oynuyor. sekiz bin altı yüz. Ben altı iki oynuyorum, dokuz bin üç yüz. Niye? Çünkü farm kestim arkadaşlar. Wild Rift'te nasıl olsa farm sayısı gözükmüyor deyip birçok kişi farm yapmıyor. Bunu gözlemlediğim günden beri farm'a daha çok odaklanıyorum arkadaşlar. MOBA oyunu oynuyoruz. Farm yapmazsan bir hiçsin bu oyunda. Oyunun metası farm zaten. Helal lan Lilia. Aman vermiyor. Hop on iki level olacağım şimdi, iyi izleyin. Az kaldı. Geliyor geliyor. on iki level var mı oyunda? Oo, adamlar daha sekiz dokuz. <laughs> Geldi geldi. Vallahi on iki olduk. Max level on beşti galiba değil mi burada? Az kaldı. Taptan yaralım birazcık daha. <clears throat> Kaç dakika oldu oyun? <gasps> on bir dakika olmuş oğlum, bitirmemiz lazım. Bir şey değil mi? iki dakikayı bitecek oyuna. Yani benim yerim kalmayacak telefonda ona göre. Yer kalmayacak. Bitmesi lazım maçın. Koş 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 koş. Kral bana gelmeyin ya. Lan telefon dondu. üç tane drop yedim. Öldü mü? Ölmedi. Kuleye, kuleye. Kral kuleye. Hadi. Heh. Oyunun çok acil bitmesi lazım.
Your team has slain the dragon.
Oy. Benim bir çıkmam gerekiyor buradan.
Enemy turret destroyed.
Bu kadar da savunmasanız mı? Yanından geçtiler. Ultim olmadan olmaz gibi şu an.
Ally slain.
Wow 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 wow. Tamam. Kayıtlıyorum şu anda. Ultim geliyor. Ultim gelsin diye zaman arıyorum kendime. Neredeler? Map'e bakma alışkanlığım yok arkadaşlar. Kafam karışıyor. Çok değişik mobilde oynamak. Alışacağız. Vallahi alışacağız. Ama telefon fena kasmaya başladı. Ulti aç. A D'miz de artıyor çünkü.
Ally slain. Engage.
O ne oğlum?
Enemy turret destroyed.
Oh. Allah'tan kaçtım var ya.
Uuu. <laughs>
Enemy slain. Ally slain.
Oy.
Slain an enemy.
Çok iyi.
Enemy slain.
Bitiririz oyunu, bitiririz oyunu, bitiririz oyunu.
Kill.
Haydi.
Slain an enemy.
Bitti, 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 bitti.
Unstoppable.
Bitti vallahi bitti. Dostlar umarım keyif almışsınızdır. Yukarı diğer Wild Rift videolarımı bıraktım. Allah'a emanetsiniz. Sizi de çok seviyorum. İyi akşamlar.